Maçta da iyi oynadık. Çok çok iyi oynadık. Çok iyi pozisyonlar yakaladık. Maalesef bugün en büyük hatalarımızdan bir tanesi yediğimiz gol. İkincisi de kaçırdığımız goller ve son paslar. Onları maalesef yapamadık. Son paslarda biraz dikkatli olabilseydik, girdiklerimizi yarısını atabilseydik iyi bir şekilde buradan ayrılabilirdik. Ama tabii ki bazı şeyleri çözemiyoruz böyle hakem hatalarını. Yine bugün de yani hakem arkadaşımız zaman zaman beklenmedik yanlışlar yaptı bize. Şimdi bize İstanbulspor maçında verilen bir penaltı var. Bu penaltıyla vermediği penaltıyla hemen hemen aynı bir penaltı. Yani şimdi bizim burada Sivas'ta hiçbir zaman kimseye bir saygısızlık yapmıyoruz. Özellikle de hakem arkadaşlarımıza. Ama maalesef onlar bize pek saygılı davranmıyorlar. Pek bizim pozisyonlara dikkat etmiyorlar. Şimdi tekrar başka bir maça götürmeyeyim. Bariz golü bile çözemediler. Yani VAR'da da çözemediler, hiçbir yerde de çözemediler. Ve Sivas'ın puanı gitti. Kimsenin de umurunda olmuyor. Kimse de ilgilenmiyor. O yüzden de yani bu yönden bayağı bir sıkıntı yaşıyoruz hakem arkadaşlardan dolayı. Yani birazcık daha bakabilirler, birazcık daha var ellerinde orayı daha iyi şekilde ilgilenebilirler. Ve bizim de puanlarımız gitmez. Yani onun için şu maçta da bana göre hakem arkadaşımızın bir iki tane hatası oldu. Ama dediğimiz gibi biz yolumuza yine aynı şekilde devam edeceğiz. Kimseye saygısızlık yapmadan devam edeceğiz ama onun bizim gösterdiğimiz saygıyı da onların da göstermesi gerekiyor. İşte önümüzde bir iki tane maçımız var. Özellikle de İstanbulspor maçı. Halil Umut Meler hemen kolaylıkla kaleciye şikayet ederken Max Gradel ve Max Gradel'i hemen bir sarı kart, arkasından bir daha sarı kart oyundan atabiliyor. Öyle bir penaltı, buradaki verilmeyen bizim penaltıyı, öyle bir penaltıyı da bizim aleyhimize veriyor. Yani o yüzden de yani bizim istediğimiz tek şey onlara gösterdiğimiz saygıya karşılık onlar da bize saygı göstermeleri yani. Kimseden hiçbir şey istemiyoruz. Hakkımızsa onu istiyoruz yani.